Tamam baba. Aynen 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 aldım aldım bir e, birkaç saate gelirim oraya. Alır getiririm hemen. Tamamdır. Zaten şu anda bütün işler bitti. Sadece otobüsü alıp geleceğim. Tamamdır. Tamam. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni bir otobüs aldım. Travego aldım bugün. Müthiş derecede güzel bir Travego aldım arkadaşlar. Yeni kasalardan. Ee, eski Travego'yu unutun artık. Yenisi geldi. Ee, bugün geldim bunu almaya. Görmüş olduğunuz gibi otobüsümüz burada. Şimdi ben bir otobüsü şöyle bir ortaya doğru çekeyim. Ondan sonra bir otobüsü inceleyelim. Detaylı bir şekilde görelim otobüsümüzü. İstanbul'a doğru yolumuza çıkalım, evimize gidelim. Ee, şu anda Tekirdağ'dayız arkadaşlar. Otobüsü buradan almaya geldim. Şöyle binelim. Çok güzel bir otobüs. Çalışmayı duyuyorsunuz. Şöyle yavaştan şu e, boş yere doğru çekeyim ben. Orada bir inceleyelim otobüsümüzü. Ondan sonra da yolumuza çıkarız yavaştan. Size otobüsün her yerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Tamam. Burada kalsın bakalım şimdi. Şöyle ilk başta bir dışarıyı göstermekle başladım. Görmüş olduğunuz gibi on numara beş yıldız bir Mercedes otobüsümüz var arkadaşlar. on numara beş yıldız bir otobüs aldım. Travego. Artık e, eski kasalar vardı bende. Eski kasalar çok vardı. Fakat artık ben yeni bir kasa istiyorum. Bunlar da bir deneyim diye kendime bir tane yeni kasa Mercedes aldım. Sıfır. Çok sade duruyor. Düzenleyeceğiz. Düzenleyeceğiz. Her yerine yapacağız. Yani şu anda çok sade duruyor ama daha da güzelleştireceğiz otobüsümüzü. Arkaya falan yeni şeyler falan ekleriz. Ee, güzel şeyler olacak otobüste. Çift dingil olsaydı benim daha çok hoşuma giderdi ama. Bir de aynaları çok küçük. Onun dışında pek fazla büyük bir problemi yok. Diğer Travego'ya alıştığımız için biraz değişik gelebiliyor. Hem bir de havalı kornası yok. üç tane silecek var camda. Bir tane de burada görmüş olduğunuz gibi. Bu da e, bu aşağıdakilerin silemediği yeri silmek için burayı siliyor yani. üç tane silecekli güzel bir otobüsümüz var artık. İçine geçelim o zaman. İçi çok güzel. Otobüsümüz görmüş olduğunuz gibi iki artı bir sisteminde inanılmaz derecede kaliteli koltuklara sahip. Döşemeleri falan görüyorsunuz. Buraya oturuyorsun. Ah, burada giriş miriş var. Burada ayak uzatma yeri var. Burada ekran var. Bu ortada oturanın ekranı yok. Burada böyle yol izleyecek. Artık yapacak bir şey yok yani. Onun dışında ne göstereyim size. on numara otobüs bak. on numara otobüs abi.
Ben zaten şu yerleri falan değiştireceğim komple. Ee, biraz daha değişik yapacağım. Böyle sevmiyorum bunun gibi. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? En rahat koltukta bununki abi. Önünde monitör var. Burada yol var. Girişler burada. İçecek koyacağın yer orada. Oh. Kaptan köşkü de bu şekilde. Değişik güzel bir otobüs. Kapıyı kapatalım. O zaman yavaştan şimdi buradan dönelim. Şu araba getirmiş, park etmiş şuraya. Arkadaşlar şimdi benim pedallar bozuk biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuzdur, belki yeni öğrenmiş de olabilirsiniz. Bilmiyorum artık o kadarını. Ee, pedallar bozuk benim. Pedallar bozuk olduğu için tek elle şu şekilde şöyle göstereyim. Klavyenin işte gaz fren tuşuna basıyorum. Diğer elle de direksiyonu kontrol etmeye çalışıyorum. Keşke ayak e, pedalları çalışsaydı daha güzel olurdu. E, onlara da ne oldu, niye bozuldu hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Yani normalde mesela ben video çekmediğim zamanlarda onları kullanmıyorum bile ya. Harbiden kullanmıyorum bile bozulmasınlar diye ama işte sakındığın e, göze çöp batar hesabı var ya, ona benzedi bu da. Yani sakındığın göze çöp batar. Boşa dememiş adamlar lafı. Ey yavrum benim, ne otobüs be. Bozuldu pedalı falan. Ee, tek direksiyon kaldı. Bilmiyorum, belki yeni bir pedal alabilirim ama nereden bulacağım bilmiyorum onu da. Bir yerden e, pedal falan tedarik edebilirsem çok güzel olacak ama bakalım. Retarder güzel değil. Havalı korna yok. Yani diğeri gibi de değil yani, açıkçası onu söyleyeyim. Diğer modeli kadar da iyi değil. Çok güzel yenilikleri var. Ama diğerinin yerinde tutamaz şimdi yani. O da ayrı bir şey. Diğerinin yerinde tutamaz yani. Diğeri gibi hiçbir şey yok ki. Bak mesela havalı korna yok. Bu var. Ondan sonra retarder'ı dinleyin abi. Bak şu anda çekeceğim. Bak retarder'a bak. Yok abi yok. Yani hiç keyif vermiyor. Yani diğerinde mesela retarder'ı açtığınız zaman bağırıyordu. İnim inim inliyordu. Bunda öyle bir şey yok. Bu şey vermiyor. Keyif vermiyor. Şu gıcırtı sesi var ya, bu çok iyi ya.
Bak mesela şeyler de göstereyim size. Silecek de şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. İki tane burada, bir tane de orada olmak üzere. Yani daha güzel olmuş bence. Diğerinde de mesela böyle bir şey yoktu. Diğerinde silecek iki tane var. Tek burayı siliyor. Üstteki cam biraz e, şey falan yağdığında, yağmur falan yağdığında kalıyordu öyle. Bunda en azından komple şey var. Şurada küçük bir monitörümüz var. Ee, yani rota karıştırılabilir. Normalde zaten ben artık İstanbul'un rotasını bildiğim için sıkıntı yok bu gittiğimiz yolda ama çok fazla da bakmıyorum ama hani normalde karıştırılabilir. Küçük biraz. Genel anlamda güzel bir otobüs ama bazı eksikleri var. Yani diğer modelden alışkın olduğumuz eksikler var. Retarder özellikle. Bak bırakıyorum şu anda gaz. Bak dinle. Yok abi yok ya. Keyif vermiyor. Havalı korna yok. Tek şu korna var. Aynalar da biraz küçük. Ama diğer yönden daha iyi. Tabii benim diğer Travego da kalıyor yani. Ha. Onları da satmıyorum. Onlar benim değerli şeylerim. Onları satmam. O zaman bir sol şerit performansına bakalım. Dayı geçmeden geçeyim ben. Bakalım sol şeritte ne yapacak? Şöyle şeyi de açayım da yukarıda hızlı yazsın. Şu üstte hızlı yazsın, görün siz de. Frenler de biraz kötü arkadaşlar. Frene basıyorum tutmuyor ya. Bilmiyorum klavyede olduğu için mi öyle? Frenler de sonda halbuki ama. Bilmiyorum, basıyorum basıyorum hiç tutmuyor ki. Yani durdurmuyor. Bastım yani burada ama. O zaman biraz hızlanalım ya. Bakalım biraz basalım bakalım ne yapacak. Şu pedalların bozulması benim sinirlerimi de bozdu. Kafayı yediler annem. Bilmiyorum hani durduk yere e, ne oldu cidden anlamadım. Hani ben normalde e, eşyalarını dikkatli kullanan bir insanım. Pedal sistemi bozuldu.
Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Hani keşke bilsem de yapsam. Mekanik açısından baktım, kontrollerini falan yaptım. Herhangi bir problem görünmüyor. Ee, onun dışında büyük ihtimalle kablolarda bir problem olabilir. Şey yapabilir, bilmiyorum. Belki bakarım, belki de yenisini bulmaya çalışırım. Bir şekilde halledeceğim ben bu mevzuyu ama çünkü elle oynama olmuyor. Şimdi tabii bir problem yaşamıyorum. Hani şu anda gaza freni e, klavyeden bastığımda problem yaşamıyorum. Neden yaşamıyorum? Çünkü ben zaten video çekmediğim zamanlarda oynadığımda, hani tek video çekmek için de değil, arada keyfimize geliyor <laughs> oynuyoruz yani. O zamanlarda her zaman bu şekilde oynarım. Yani bundan dolayı aslında biraz da alışkınım. Alışkınım hani bu şekilde oynamaya. Ondan dolayı biraz daha sorun yaşamıyorum ama video çekerken güzel görünmez ya. yüz elliye vurdu bu arada. Bakalım daha ne kadar hızlanabileceğiz. Biraz zorlayalım bakalım hızı kaç yapıyor. Lan. Ulan tam da ben dibine girdiğimde geçiyor ha. Hız denemesi yapıyoruz. Oha lan yüz altmışa vurdu ha. Hadi biraz daha. Yokuşa biraz denk geldik. Ondan biraz hızlı düştü. Hafif böyle yere doğru bir eğim olsa bak şu anda yine yukarı çıkıyoruz. Hız yine düştü. Hah, biraz yere doğru eğim var bak. Bak şimdi burada başladı eğim. Burada hızlanacak. yüz elli. Ve yine yokuş var. Burada da dönüşe denk geliyoruz. İleride büyük bir dönüş var. Retarder beş kademe çekin bakayım ne kadar hızlandır durduracak. Şu anda beş kademe retarder'ın et-, etkisi bu şekilde. Şöyle bir kademeyi alalım yine. Bu şekilde, e, sistemlerini de biraz incelemiş olduk arkadaşlar. Ama frene bastığımız zaman freni az algılıyor. Bilmiyorum niyeyse. Freni biraz az algılıyor. Öyle bir problem var. Durmuyor yani.